Selamun aleyküm. Ah bir de dursa, ah bir de dursa, ah bir de dursa. Ah bir de dursa. Çok iyi bir erkek arkadaşlar. Özellikle söylüyorum, bakın hiçbir gram boşluğu yok. Çok çok iyi bir erkek ama çok hırçın. Onu söyleyeyim, yaklaştırmıyor kendine. Yani şuraya oturtturana kadar canımız çıktı şunu. Durmuyor arkadaşlar. Sert bir erkek. Hata yok. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Şöyle geç bakayım bir de. Tamam oğlum, tamam tamam, vurma kendini, tamam, sakin sakin. Böyle bir erkek arkadaşlar, hatasız. Kına boşluğu yok. Kanat pırıl pırıl. İhtiyacı olan kaçırmasın. Kına baldır maldır. Apış arasına kadar full.